Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki aleyküm. Aleyküm kelimesini geçtiğimiz haftalar izah etmiştik. Size tavsiye ederim. Boynunuza borç olsun. Bir vazife telakki edin. Bunu böyle yapın manasına gelen bir tabir. Aleyküm bil hüzün. Size hüzünlü, hüzünlü, mahzun olmayı tavsiye ederim. Boynu bükük, kalbi kırık olmayı tavsiye ederim. Hani Yunus'un bir ilahisi var. Diyor ki, derviş gönlü baş gerek. Başı herkes orada kafa manasına geliyor sanıyor. Halbuki baş yara demek. Bağrı başlı, bağrı yaralı demek. O devirde öyle. Dervişin bağrı yaralı olacak. Yani kırık gönüllü olacak. Ben kalbi gönlü kırıkların, mahzunların yanındayım buyuruyor Allahu Teala Hazretleri bir hadisi kutsi'de. Öyle ferah fahur, göbeği şiş, efendim gamsız, kasavetsiz, tasasız insan olmak yerine şöyle zarif, mahzun bir kimse olmak lazım. Çünkü hemmül ahireti nurun fil kalp. Ahiret gamı kalpten nurdur. Ahiretin tasası çekilmeye değer bir tasadır. Size hüzünlü olmayı tavsiye ederim diyor Peygamber Efendimiz. Ve izah ediyor. Fe innehu miftahul kalbi. Çünkü bu hüzün kalbin anahtarıdır. Gönlün anahtarıdır. Gönlün anahtarıdır hüzünlü olmak. Demek ki gönüller kapılar gibi kilitli olabiliyor ve bir şey girmiyor, bir şey çıkmıyor. Kilitli olunca istifade mümkün olmuyor. Bir başka hadis-i şerifi de hatırlıyoruz ki orada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki kalpler de demirin paslandığı gibi paslanır. Nasıl demir, o pırıl pırıl demir pas tutarsa işlemez olur. Kalp de paslandığı zaman çalışmaz. İnsanın gönlü çalışmadığı zaman da merhamet nedir bilmez, duygu nedir bilmez, hassaslıktan uzaktır, kaba sabadır, kırıcıdır. Ahiretin mearifini, maarifi ilahiyeyi kabul etmez, idrak etmez. Marifetullah'a layık olan gönül işe yaramaz bir hale gelir. İşe yaramaz bir hale gelir. Onun o pasının silinmesi zikrullah ile olur, namaz kılmakla olur, ölümü düşünmekle olur, ahiretin gamını, tasasını çekmekle olur. Bak burada da onun için diyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, size mahzun olmayı tavsiye ederim. Çünkü hüzün, mahzunluk kalbin anahtarıdır. Demek ki tecelligâhı ilahinin mahalli olan, tecelligâh-ı ilahi olan, Allahu Teala Hazretlerinin eltafının tecelli ettiği yer olan, nazargâh-ı ilahi olan kalbin anahtarı buymuş.
Kalbin vazifesi var. Gözün vazifesi görmek, elin vazifesi tutmak, dilin vazifesi söylemek, kalbin, gönlün vazifesi de Allahu Teala Hazretlerini bilmek. Allahu Teala Hazretleri var. Bir, bize bizden daha yakın, her şeyi ihata etmiş, her şeyin mülkü onun elinde, her şey onun kudretiyle oluyor. Bize karib, mücib, biz ondan uzağız. O bize yakın, biz ondan uzağız. İşte anahtarı hüzün. Diyorlar ki, Galu, ya Resulallah ve keyfel hüzün. Nasıl olacak bu mahzunluk? Gâle eci'u enfüsekum bilcu'. Açlıkla gönlünüzü acıktırın. Aç durun, yani oruç tutun ve azmi uha ve susuz durun. Aç susuz durun da gönlünüzü acıktırın biraz. O zaman mahzun olursunuz. Açlığın, aç durmanın, oruç tutmanın en büyük faydalarından birisi de budur. Mide boşalıp da kalp, gönül çalışmaya başlar oruç tuttuğu insan. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunu tavsiye etmiş. Şehvetini kırar insanın, nefsin azgınlığını durdurur, arzularını keser, kırar, boynunu büker, fukaranın halini anlatır, efendim düşünme fırsatı verir, efendim keyfini kaçırır insanın, biraz şöyle ahiret gamına düşürür. Onun için orucu yalnız Ramazan'dan Ramazan'a değil de belirli fasılalarla tutmaya devam etmek lazım.